Birincide verilen tuz asetik asitle yani CH3COOH ile KOH'ın tepkimesinden meydana gelir. Bunlardan zayıf asittir asetik asit. Potasyum hidroksit de kuvvetli bir bazdır. O yüzden oluşan tuz kuvvetlinin özelliğini gösterecek. Yani bazik olacaktır. Birinci bazik tuzdur ifadesi doğrudur. İkincide verilen tuz KOH ile HCl'nin tepkimesinden meydana gelecek. İkisi de bunlardan kuvvetlidir. İkisi de kuvvetli olduğu için KCl tuzu nötr bir tuzdur. İkinci de verilen ifade doğrudur. Nötr tuzlar suda hidroliz olmaz. İkinci de verilen tuz suda hidroliz olmaz. Birincide verilen tuzun zayıftan gelen iyonu hidroliz olacaktır. Yani asetat iyonu hidroliz olacaktır. Üçüncüde verilen bilgi doğrudur. Birinci bazik bir tuz olduğu için oda koşullarında sulu çözeltisinin pH değeri 7'den büyük olacaktır. pOH değerinin ise 7'den küçük olacaktır. Dolayısıyla pH değeri pOH'tan büyük olacaktır. Burada verilen bilgi yanlıştır. Doğru cevap E seçeneğidir.